Aman abartacak bir şey yok canım. Araba işte.
Nereden aldınız?
Vallahi annem almış. Sormadım bile. Ya değiştirelim diyorum. Metalik mavisini istiyordum da ben. Ya annem biraz daha kullanalım dedi işte.
Saçmalama, yıkılıyor rengi.
Ece, müdür hanım seni görmek istiyor.
Ne oldu ki? Beni istemişsiniz.
Evinizi mi değiştirdiniz Ece?
Yo. Yani nereden? Bu ne?
Müge seni savcılığa şikayet etmiş. Adreste oturmadığınız için tebligat buraya geldi. Yeni adresinizi bize bildirmeniz gerekirdi.
Yeni adres falan yok. Yani biz hala aynı yerde oturuyoruz. Ne saçma.
Ama
Bakın mutlaka bir hata vardır. Bir iki kere yan villayla postalarımız karışmıştı.
peki. Umarım Müge ile tatlıya bağlarsınız bu sorunu. Yoksa senin için hiç iyi olmayacak Ece.
Yeter ama üzülme artık.
Savcılığa ifade vereceğim ya ben. İnanamıyorum.
Ya bir şey çıkmaz ondan. İz bile yok bir yerinde.
O 3 günlük rapor veren doktoru da ben şikayet edeceğim onu.
Boş ver.
Sen böyle söyleyince daha da sinirleniyorum. Neye boş vereyim ya?
Ne o Keremcan? Kasıyor mu seni yine?
Müge derdin ne senin ya? Niye sürekli Ece'yle uğraşıp duruyorsun?
Benim bir derdim yok.
Olmaz tabii, senden çıkıyor arıza.
Değmez canım, boş ver.
Görüşürüz aşkım.
Hoş geldin. Ne oldu? Okulda bir şey mi oldu?
Abla.
Ne düzgün ki hayatımızda. Şuraya bak.
Bunu bulduğumuza şükredelim Ece.
Şükredelim. Şahane ya. Ya o gecekondu bile buranın yanında saray gibiydi.
Mirat amcam geldi bugün.
Niye? Ne işi var burada?
Eve gelin dedi ama annem gitmiyor.
Ya onun yüzünden başımıza gelmedik iş kalmadı. Ne arıyor hala bu adam peşimizde?
Bu kadar nankör olabildiğine inanamıyorum Ece. Ne suçu var Mirat'ın? Ha? Bize iyilikten başka ne yaptı?
Anne ne olur Mirat amcamın evine gidelim.
Hadi git dedeni çağır. Yemek hazır.